Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yanımda Nisa var. Nisa hoş geldin. Tamam tamam, gelme ya. Gelme, daha gel demedim ki.
Tamam dur tamam.
Bu ne ya?
<laughs>
Bağırma lan! Evet arkadaşlar, bugün Nisa ile beraber Omegle'nin bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar bu sefer çok farklı bir şey deneyeceğim. Kamera başında Nisa olacak. Ben de bunu kardeşimmiş gibi, Nisa kardeşimmiş gibi onu Omegle'de yakalıyormuş gibi yapacağım arkadaşlar.
Ne kadar mutluyum.
Bakalım neler olacak. Omegle'nin devamını istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir önceki videoya 130 bin like gelmiş. Eğer bu videoya da 150 bin like gelirse hemen 4. bölümü gelecek, bilginiz olsun. Ve buyurunuz. Arkadaşlar koltuğu bile değiştirdik, tamam mı?
Evet, bulmamaları için.
Geçenki sana aşık olan çocuk bir anda gelmiyor mu?
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Vallahi askerim ya. Uzanıyorum öyle, yoruldum. Sen ne yapıyorsun?
Ne güzel, güzel. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Nerelisin?
Ne yapıyorsun?
Vallahi uzanıyorum öyle, ne yapayım ya.
Uzan bakalım. Yorulmuşsundur.
Cumartesi pazar. Cumartesi pazar tatil.
Ah ne güzel. Dinlen, yat dinlen.
Vallahi. Nerelisin?
Ben.
Bu kim lan?
Abi hoş geldin.
Ne oluyor oğlum? Ney bu?
Konuşuyoruz.
Ha?
Konuşuyoruz.
Neyi konuşuyorsun?
Öyle konuşuyoruz.
Kimle konuşuyorsun sen?
Erkek arkadaşı.
Nasıl erkek arkadaş lan? Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
<laughs>
Birader ne yapıyorsun birader?
Oğlum sen kimsin lan?
Vallahi benim ismim Alihan.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun YouTuber abi? PUBG giriyor mu?
Ya biliyorum. <laughs> Ya nereden anladın?
Çık! Çık ya! Nasıl tanıyorsun ya?
Nereden anladın? Hepsini
Nasıl tanıyorsun ya? Niye tanıdı ya?
Oğlum tanıyorlar seni ya.
Gerisi
İmkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim, ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız.
Ne haber lan?
İyi.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Öyle dolaşıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben parti veriyorum.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Çok tatlısın.
Ha, sen de.
Gerçekten mi?
Ha. Oldu.
Sevgilin var mı?
Yok.
Sevgili olak mı?
Ha, olduk. <laughs> Allah'ım yani.
Niye?
Bir, 12 yaşındayım, sevgilim bu.
Ne diyor lan?
Benden hoşlanıyormuş.
Aramızda kaç yaş var?
Abi ben bir şey demedim. Benden hoşlanıyor.
Oğlum sen hayırdır lan?
Abi.
Abi ne oğlum?
O dedi.
Oğlum sen dedin.
O dedi, ben demedim, o dedi.
Sen kim dedi oğlum?
Niye yalan söylüyorsun? Seni seviyorum dedi. Sevgili olak mı dedi.
Abi hani sende silah var ya.
He?
Sende silah var ya.
He?
Bende yok sanki.
<laughs> Zaten çık adamından!
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Selamünaleyküm.
Puh!
<laughs> Tükürdü. Öpücük attı.
Allah senin belanı versin.
Babam yaşında adamsın lan.
Oğlum seni buraya bağlayayım lan. Seni alıp götürecekler şimdi diye korkuyorum ha.
Yayıncı.
Aa!
Bir dur valla yayın yapıyorsan gidelim ama ben sevmem öyle şeyleri.
Ne yayıncısı lan?
Valla bak özel hayat anasını s**eyim kesin yayıncı. Bak mikrofon da var. Nereye?
Mikrofon var sesimi duyabilmen için.
Tamam.
Lan siz benim kardeşimi artık ne yapıyorsunuz lan burada? <laughs>
<laughs> Abi.
<laughs>
Wow. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Ne yapayım ya? Oturuyorum. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Koltuğun üzerinde ne yazıyor?
X drive. X drive.
O bizim merhabalar.
Merhabalar.
Sen ne yapıyorsun lan orada?
Abi.
Sen ne yapıyorsun? He?
Bir şey yapmıyorum.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmıyor.
Kapat kız!
Ay kapatamam.
Kapatın! Oğlum kapatsana! Ama
<laughs> Ya oğlum sırtım ağrıyor. Sen beni dövmek için bahane arıyorsun değil mi? Şerefsiz.
Ne haber yayıncı?
Ne yayıncısı ya?
Ben de yayındayım bu arada. Twitch linkini at, takipleşelim hemen.
No no live, no no live.
No live mı? Ben Twitch'teyim maalesef.
Umurumda değil.
Lan sen kime şekil yapıyorsun? Pardon arkadaşlar. Değil az önce bir
O ne lan elindeki?
Abi iyi misin?
Ne güzellik.
Allah razı olsun. Vallahi iltifat almayalı bir yıl oldu.
Ne oluyor lan?
Abi
Bu ne bu?
Benden hoşlandığını söyledi.
Neye hoşlanıyorsun dayı sen?
Ne hoşlanması be?
Çok güzelsin dedi. Hoşlanıyorum senden dedi.
Sinan.
Bana mı diyor?
<laughs> Ya bununla sarardı. Niye ki durdurdu?
Dayanamadım. Abilik gururum dedi.
Ya işte herkese böyle abi nasip olmaz. Çok şanslıyım.
Oh my god.
Oh my god. Oh my god. You are so beautiful man. Yerim seni.
Thank you so much.
Adamsın. Ben de I love you.
İyi bir kızsın. İyi bir kız.
Oh, my brother. Oh my god. Ah.
Kafana çıkarım. Lan oğlum silah bozuldu gerizekalı.
Bu nedir ya?
Ay maşallah. Yani
Sen yayıncısın, ben seni tanıyorum.
Ben kim?
Yayıncısın.
Nasıl tanıyorsun o zaman beni?
Ah siktir. Yanındaki Tugay abi ama seni bilmiyorum.
Dudaklar botoks mu?
Hayır. Vakumlatmış ama.
İlk maç var olsun yayıncı birader. Yayıncısın.
Yapma.
Twitch. He?
Nereden anladın ya?
Lan sen ne yapıyorsun? Lan Nisa mı diyor?
Nisa Ölmez
Sakin ol lan, sakin ol. Sakin ol. Ne diyor?
Oha!
Dur, dur.
Ay
Sakin. Arkadaşlar.
Oğlum bununla ekran görüntüsü alamıyorum. Aa aldım. Yaşasın. Nasılsın abi? Nasılsın abi? Ne yapıyorsun?
Dikkat edin kendinize.
Hadi bay bay. Video çekmeye devam.
Ama kanım var lan. Çık. Korktu mu lan? Oğlum gözlerinde bir şey oluyor, tövbe estağfurullah. Sakin ol. Abi bu huyu. Ama öyle yapma.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika, bir dakika.
Sıra kendimde.
Bir tane de ona yap. Yapma yapma. <laughs> Amına yap, geç geç. Çatal varken elinle mi yiyorsun?
Ayı.
Ayı. Abi.
Oğlum, ne yapıyorsun burada sen?
Sakin getir lan şu silahı.
Silah getiriyor.
Durun bir dakika. Tatlıya bağlayabilirim. Sakin ol. Özür dilerim abi.
Ne olur affet.
Abi bokunu ye. Yürü gidiyor gel. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi görüşürüz. Kalk. Kalk buradan.
Bu tip ne oğlum ya?
Oğlum mu?
Yuh lan. Aklımı başımdan aldı anasını
Var öyle yeteneklerimiz ya. İnsanın aklını başından alırız.
Baksana acayip acayip şekiller çıkmış burada ya.
Abi.
Abisinin gülü.
Ne oluyor?
İyi abim sen ne yapıyorsun?
Kim o?
Dilenci Memo ben, dilenci Memo.
Dilenci Memo diyor.
Dış ses, dış ses, dış ses.
Diyor?
Benden açtı abi.
Dış ses desene kız.
Kim oğlum o? Kapat lan şunu.
Ay mobil oyuncu bu kız.
Aa izliyor musun kız beni?
İzlemiyorum da söyle izleyeyim.
Nisa Ölmez. Oğlum nasıl o zaman bildin lan?
Bakalım Nisa ölür mü ölmez mi?
Dokunma lan kıza. Kafanı dağıtırım.
Dokunma lan kıza kafanı dağıtırım dedi. Hadi kavga.
Ne?
Kavga.
Çekil.
Neydi zurna?
Ne dedi ne dedi bana söyle.
<laughs> İncil misin dedi.
Hazır mısın?
Hazırım. Yap onu.
Şerefsizliğine benden bir nazardak da nazar değmesin.
Deyip kendine taktı.
Var ya çok tehlikelisin.
Dur.
Ne yapıyor kız zilli?
Zilli ne diyorsun lan tanımadığın kıza? Sen kendine bir bak.
Ben abi
Ay bir bitmedi. Kardeşine bir tane sıkıyorum. Çok özür dilerim.
Kusura bakma sen.
Kafasını yaklaştırsan. Kardeşin kafasını 2 dakika yaklaştır. Kardeşin kafasını getirir misin?
Getiriyorum hemen.
Gel buraya. Gel buraya.
Çocuk korktu korktu. Çocuk ağlıyor.
O zaman bunu sana sıkacağım artık.
Vur kardeşim bir de sen vur.
Abi gerçek misin? Bir dakika dur. Allah aşkına dur.
Oğlum.
Fotoğraf çekeceğim.
Anam.
Lan Egemen yeni izle lan. Yeni izle, dur dur. Dur.
Oğlum yayında değilim. Anamı ne yapacaksın lan sen benim? Özür dilerim lan, anam hakkında düzgün konuş. Fotoğraf çekiyor ya. Ben istemeden çekiliyorum Oy çekme ya.
Ben var ya bir dakika. Bir
Ya beni çekme.
Var ya ben fake zannettim biliyor musun?
He. Bir daha anamı ağzına alma tamam mı?
Aa.
Aa.
Gök.
İnanılmıyor.
Dur bir dakika geçme.
Yok geçme.
Dur geçme.
Ananı s**eyim o kim?
Oğlum dur
Oğlum o kim? Oğlum alttan bir yana çıkın sen ne yapıyordun altta?
SS alacağım bir dakika dur. Oğlum bir dakika dur lan.
Ne oluyor lan? Oyun mu oynuyorsun? Oyun mu oynuyorsun?
Sen altta ne yapıyordun lan öyle? Yok oğlum ne yayını? Oha lan. Ay! Çok korktum ayol. Arkadaşlar bu arada bu videonun devamı, saçım falan kestim. Bir farklılık görürsünüz yani videonun devamı sonradan oluyor. Yani devam.
Lan bu çok yayıncısın sen.
Evet, ismi aklıma gelmiyor.
Kimdin sen?
Sence kim?
Ha Tugay Gök.
Anam arkadan gördüm. Ne yapabiliyorsunuz? Sihirbazlık falan yapabiliyor.
Parmağımı böyle koparabiliyorum abi.
Kopart bakayım lan.
Bak abi bak mesela parmağım şu an böyle ya. Bak bak yok abi yok.
Ha.
Bak görüyor musun bak görüyor musun?
Afiyet olsun.
Sağ ol kardeşim. Gel beraber olsun ya. Hiç önemli değil.
Eyvallah, öpüyorum reis seni. Görüşürüz.
Ama paylaş beni.
Paylaşayım mı?
Vallahi paylaş.
Tamam.
Söz ver.
Söz tamam.
Bak ben söz verdim tutarım.
Tamam.
Tamam.
Hadi eyvallah.
<laughs> Tugay.
Efendim.
Sen zenginsin.
<laughs>
Oğlum ilk defa yayıncıyla denk geldim. <laughs> Kendine çok iyi bak kardeşim benim. Allah'a emanet.
Eyvallah. Eyvallah reis, görüşürüz.
Sağ ol.
Lan o. Oha o kim lan?
Good.
Kanka sen nerelisin?
İstanbul Bahçeşehir.
Aa sen memleket nere senin?
I speak English, English.
Ah, English. Okay. How are you today sir?
Good, good.
Good. Very very nice.
You, YouTube, YouTube.
YouTube nice. You how are you today?
Where are you from?
Speak English.
Yeah.
You idiot.
What?
Kötü mü?
Kuwait, Kuwait.
Ne var?
Ah.
What are you doing bro?
I am in my place.
Song, müzik söyle, müzik söyle.
Music.
Kamerayı dönder, kamerayı kendine dönder. Yüzün nerede senin? Yüzün yok.
My yok. No.
Adam bana böyle etti ya. Sen nasıl bir yabancısın lan? Ben sana kendi duygularımı açtım lan. What are you doing dedim. Allah belanızı vermesin. Yavaş ya.
Ne?
Ne? Mal mı lan bunlar? Lan kurban olayım, kapkarasın görünmüyorsun ya. Işığı yak ışığı.
Vallahi başka görmediğin yerlerde kapkaraymış. Seni yakar dişi beni yakar.
<laughs> Ayıp değil mi dayı?
Abi ayıp yatakta olur yavrum.
Ayıp değil mi? Tövbe estağfurullah ya. Yaşın başından utan ya.
Şaka yapıyorum ben. Ben daha geçiyordum ha, millet top mop sanmasın bak ha.
<laughs> Yok ya. Ne alakası var abi? Öpüyorum seni, var mı isteğin?
Belli mi olur? Hadi canını sağlık. Tugay yok, bakıyorum.
Tamam abi, öptüm seni. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Hemen geliyorum yayında. Ahmet diye yazacağım altından bak.
Tamam. Bak bizim millet hep kırık ha. Vallahi kafayı yedi. Tarkan geldi gitti lan. Selaman kim? Oğlum Tarkan vardı lan daha yeni.
Aleykümselam.
Daha yeni Tarkan geldi lan. Kanka buluşursak geri sen buldun mu bulmadın mı onu konuşuruz.
Tamam. Tamam.
Görüşürüz.
Kanka bir şey soracağım ya.
Efendim?
Bu Omegle'nin konsepti mi değişti?
Kanka nasıl? Ne yönde?
Kanka ya biri tuvalette sıçarken giriyor. Bak daha demin karşıma geldi. Adam harbi sıçıyordu.
Allah belasını
Bir tanesi duştan çıkmış, bornozla girmiş. 3 tane de atletli dayı çıktı.
<laughs>
Benim çıplak olma şeyim hava sıcak ama koyayım. Götüm yanıyor burada.
Reis ya.
Dikkat et kendine, kestaneyi çizdirme, çok fazla insan var burada.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
İyi sen.
Kız mı sandın? Kız mı sandın?
Yok.
Aga be.
Ay, kusura bakma ya. Ne bileyim.
Çok yaşadım.
İki sevgili çift sandım sizi. Çok özür dilerim. Vallahi çok özür dilerim.
<laughs> Sıkıntı yok. Çok yaşadım. Dişlerin zikronyum mu?
O ne lan?
Kaplama.
He, kaplama.
Güzel olmuş.
Kanka, ağzımı açmadım, dişimi nereden gördün ya?
Kanka bembeyaz vuruyor ama.
Ha. Öpüyorum sizi, kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanet.
Eyvallah kanka. İlk defa <laughs> utandım. Lan oğlum ben ne bileyim kız sandım onu ya. Ama bir dakika, videoda yazın abi. Kız sananlar yoruma yazsın. Harbiden kızdı ya. Kız sandım. Ne olmuş yani? Kanka Ümit Davala'ya benziyor lan. Eski tıraşı vardı ya Ümit Davala'nın.
Bilmiyorum kanka.
Afiyet olsun kanka.
Sağ ol kanka.
<laughs> Nasıl bir duygusuz adamsın ya.
Birine benziyorsun ama.
Tugay Gök. Ne yiyorsun?
Maydanozdan ıspanak.
Çok mu yiyorsun sanki? Abi ne yapıyorsun?
Ne?
Ne yapıyorsun?
Ha dur hocan geldi. Mikrofon mu var orada?
He, mikrofon bu.
Yayın mı yapıyorsun moruk?
Yok abi, yayında değilim. Arkadaki dayılar çok güzelmiş ama Neşet Ertaş, Müslüm Gürses, Zeki Müren. Afiyet olsun sana, iyi günler.
Ne?
İyi günler.
Lan amına koyayım, bu kadar muhabbette bu işi mi kavurdun sen?
<laughs> Sana.
Neye gülüyorsun? Lan yarra. Sen neye güldün az önce?
Sana. Sen alkollüsün yalnız. Alkol sağlığa zararlı değil mi?
Peki senin burada ne işin var? Sen şu an zararlısın.
Tamam, geç o zaman. Gerçekten geri zeka mal ya. Balyozu bak, bu sefer silahla gelmedi. Balyozu diyor kafama gömçü. Kafamı böyle sert bir şekilde vur. Hayvan herif.
Abi bir arkadaşlardan rica etsem SS alsalar.
Al kanka.
Gençler, Tugay Gök geldi yayınıma karşıma.
Kim bir dakika, sen yayında mısın?
SS alsın. Yok, ben Discord'da arkadaşlarla falan takılıyoruz.
Ha. Selam bütün arkadaşlara da öpüyorum.
Almışlar. Abi bu dördüncü ünlüm. Instagram'da albüm yapacağım. Çikolatalı pudingimiz var.
Allah razı olsun. Ben sana su vereyim kanka.
Rulokat var abi.
Valla böyle bir içecek var. İstesen ver. Yasin içtim ama kusura bakma.
Bardağını doldurabilirim abi istiyorsan. Kola var.
Kanka çay var. Çay ver.
Lipton. Bu da soğuk çay. Şeftalili limonlu.
Kanka ben sana en iyisi parayı vereyim, al git.
Abi o para bende de var. Para var ya, insanın elinin kiri değil mi abi? Burada duruyor.
Bak. Bir şey söyleyeyim mi?
Öyle abi.
1 milyon dolar bin param olacağına iki tane dostum olsun. Hayat.
Tabutunu taşısın yeterli.
Bitti oğlum.
Bu ballar da aldı.
Aa bende de var lan. Vereyim mi?
Yok aynısı değil. Bu şey aromalı.
He. Kanka eti puf var.
Eti puf var. He. Abi bak bu ranch sosu.
Bir dakika.
Bu acılı.
Şunlar filan var, vereyim mi?
Abi bir şey diyeyim mi? Makarna var ya.
Kaldır lan elini.
Abi.
Kaldır.
Abi vallahi tava niyetine gitarla vururum abi.
Oğlum dipçikle vururum lan sen, kaldır. Bak bu videoda diyordum ki kimseye sıkmayayım, sana sıkacağım.
Abi ne verirsen barış. Abi televizyon hediye edeyim barışalım. Okey misin? Televizyonu vereyim barışalım abi.
Televizyon göster. Kanka o kurtarmaz ya. Sen nerelisin?
Ben Amasyalıyım, Ankara'da yaşıyorum.
İstanbul'a yolun düşüyor mu?
Abim İstanbul'da 2 defa falan gittim.
Tamam, İstanbul'a seni yanıma davet ediyorum.
Davet ediyorsun.
He, çay falan ısmarlayacağım. Kahve falan.
Eyvallah abi. Ben de yemek ısmarlarım.
O Instagram'ımı takip edeceğim.
Harbi mi?
Seni yanıma davet edeceğim. Bir günlüğüne de kölem olacağım. İstediğin her şeyi yaptıracaksın.
Kölem.
Evet.
Olmaz abi.
Olacak.
Yarım günde ben kölen olayım.
Yok.
Tamam abi.
İstediğin her şeyi yapabileceksin o gün. İstediğin her şeyi alabileceksin.
Beraber gün geçiririz yeter. Çok abartmaya gerek yok ya.
Tamam.
Mütevazi bir gün.
Öpüyorum seni.
Görüşürüz abi.
Yanıma geldiğinde görüşürük. Hadi öptüm seni. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Bu çocuğun bir günlüğüne kölesi ol diyenler yoruma yazsınlar. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun diye sordum ya. Oğlum sakin. Allah belanı vermesin. Korkumdan kapattım. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Diğer Omegle videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Cansınız. Bye bye. Devamını istiyorsanız bolca bir like bekliyorum. Diğerlerine 100 bin like gelmiş. Buna 200 bin like bekliyorum. 200 bin like geldiğinde buradayım. Bye bye.